Güzel güzel şeyler üretiyoruz size, planlıyoruz. Nasıl daha can olduğumuzu bilerek ve hissederek ve farkında olarak nasıl daha çok canlanırız diye, değil mi? O canı unuttuğun zaman ne oluyor? Canlanmıyorsun. Bunu şey yapalım, aktive edelim diye, hayatımıza geçsin diye, bunu nasıl yapabiliriz diye. Evet, çalışıyoruz. Evet, var mı arkadaşlar sormak istediğiniz ya da paylaşmak istediğiniz bir durum, bir konu? Yok mu? Nefesle ilgili, yaşamla ilgili, bilinçle ilgili, farkındalıkla ilgili aşamadığınız.
Hocam benim var. Ee, bitmez tükenmez bir enerjiyle buluşturdu bu nefes beni.
Evet Güler'im, buyur.
<laughs> Yorulmuyor, beden de yorulmuyor. İlginç şeyler oluyor hocam.
Evet. Olacak, çok daha ilginç şeyler olacak. Canlandıkça, cana can oldukça o da seninle daha çok canlanacak, seninle daha çok coşacak, seninle daha çok mutlu, huzurlu, bolluk ve bereketi daha çok ne olacak? Daha çok deneyimleyecek. Evet arkadaşlar. Tabii yeni yeni şeyler duyuyoruz, öğreniyoruz. Sonsuz teşekkür ediyoruz hepsine, her birine. Yaşam şimdi ve burada akıyor derken, bilincinizden, varoluşunuzdan, kaynağınızdan akıyor derken, o akan şeyin de kendi bilincinizden aktığını ve dünyanıza yansıdığını, hatta o bilincinizin dünyanıza yansıttığını, hatta o bilincinizin size bir bakış ve görüş açısı oluşturduğunu hep anlatmaya devam edeceğiz. En büyük farkındalığınız bu olacak arkadaşlar. Çünkü bu sizin kendi hakikatiniz. Size birileri sürekli sen eksik, nakıs, noksan, ölümlü derken ben size, hepinize, her birinize ikrami dahi sonsuz, sınırsız manalar denizi, aşk dolu, sevgi dolu bir hakikate sahip olduğunuzu her dem hatırlatacağım. Siz de bana zaten onu hatırlatıyorsunuz. Bir oluşum, bir akışın içerisindeyken, zevkten dört köşe olurken, olanla ilgili yargılarınız ve yorumlarınız size yol göstermeyeceğini, onlar sadece bir yorum olduğunu, sadece sizden akan bir zenginlik, bir coşkunun eseri olduğunu fark etmeniz, hatırlamanız için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar.
Siz var olansınız. Sizin mevcudiyetiniz sonsuzluğa ait. Bu anlamda bunu hatırladıkça, burada durdukça size bir şey olabilme şansı olmadığını siz de en az aynaya bakıp gördüğünüz her neyse onun kadar emin olacaksınız. Zaten başka ne ki sizin eminliğiniz? Kendi gerçekliğinizden, kendi hakikatinizden başka ne? Olan şey sizi kayıtlayıp kısıtlamasın. Pardon. Olan dediğiniz anlamlar sizi kayıtlayıp kısıtlamasın. Siz de olansınız. Şimdi ve buradasınız. Şimdi ve şu an siz bir şey olma şansı yok ki. Var mı şu an her halükarda nerede olursanız olsun şu an ve şimdi size bir şey olma şansı yok. Ama ona yüklediğiniz anlam ve yorumlar gerçekten sizi, sizin hayatınızı zindana çevirir. Zindana çevirir arkadaşlar. Bunu hak etmiyorsunuz. Bunu hak etmiyorsunuz. Ben bu hapishaneden özgür olun. Ve size diyorlar ki buradan başlayacaksın. Sen nakıssın, eksiksin, hatalısın, yalnızsın, nefsi emmaredesin, nefsi levvamedesin, kulsun, kölesin. Sen hakikatine kulp takıyorlar. Benliğinizi kulplarla sınırlamayın. Neyse sizin kendiniz için, kendi gerçekliğiniz, kendi hakikatiniz en yüksek neyse en yüksek potansiyeliniz, maksimumunuz, kendinizi en yüksek ifade edeceğiniz, edebileceğiniz bilinciniz neyse miracınızı, bilincinizi, varlığınızı oraya kilitleyin. Tüm yaşam size oradan akıyor. Ve buradan akan her şey hayırdır. Hayır içerisindedir. Siz buradaysanız tüm akan şey sizi daha güçlü, daha huzurlu, daha mutlu yapmak için. Daha doğrusu etkilenmez, etkilenmeksizin deneyimleyebileceğiniz bir hayatı var etmek için. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü o sizden açığa çıktığı an artık sizden geçmiştir, gitmiştir. O olan şey artık bir saniye önce bile aksa gitse artık o oldu ve bitti. Olan ve biten bir şey ne yapamaz? Sizin bilincinize zarar veremez. Böyle bir muhteşem bir noktanız var.
Her açığa çıkanı, her yeniden olan şeyi ayrı bir zevkle, ayrı bir lezzetle deneyimleyebileceğiniz bir bilinciniz var. Evet, nötr diyorlar ya arkadaşlar. Nötr bu kullanma aracınız. Oranın nötr olması lazım ki, arı ve duru olması lazım ki, saf ve berrak olması lazım ki, yeni ve şimdi olan bir şeyi tattığınız zaman lezzetini hissedesiniz. Yoksa açığa çıkan olan bir şeyi gördükten sonra, algıladıktan sonra, sonra bununla ilgili sadece yorum yapabilirsin. Bilincinin şimdi ve şu an, şimdi ve şu anda olduğun an, o olanla birlikte o yaşamı deneyimlersin. Ayrı değilsin. Nasıl anlatsam ki? Yani en azından bunu beşeri dediğiniz bir hali bile yaşadıysanız, bir aşk halinin içerisine düştüyseniz bunu bir nebze anlayabilirsiniz. Evet, bir meyvanın olma süreci gibi bir şey. Onun o süreci muhteşem bir şey. Onun öyle bir farkındalığı muhteşem bir şey. Bir gülün tomurcaklanması, sonra büyümesi, sonra açması muhteşem bir şey. Çünkü her anını farkındalıklı bir şekilde ne yapıyor? Deneyimliyor. İşte ben size buradaki maksimum noktanızı, maksimum potansiyelinizi, sizin kendiniz için bu neyse, ben illa demiyorum ki benim düşüncemi, benim fikrimi, benim kendim için yüklediğim anlam, benim kendim için yüklediğim hakikat neyse. Hayır, bunu söylemiyorum. Kendin için ne ifade ediyorsa maksimum potansiyelin bilincini oraya kilitle. Dünyan oradan aksın. Anlatabiliyor muyum? Oradan saf ve masum olduğun noktandan aksın. Orayı hep parlak, hep ışıldak, hep ışıldayan tut. Orası ne diyor? Kendiliğinden ışıldar diyor. Hep bu böyle. Çünkü oradaki manan sonsuzluğa ait. Böyle bir hakikatin varsa, böyle bir gerçekliğin varsa, Gülerem niye oraya ben demiyor? Değil mi?
Ben diyorum hocam, ben benim.
Evet. Söyle o zaman.
Ben buradayım, ben varım, ben o ışığım, ben kaynağın kendisiyim.
Evet.
Ben buradayım işte.
Eyvallah. Evet, harika. Madem böyle bir hakikat,
Ben varım, ben buradayım hocam.
harikasın. Teşekkür ederim. Değil mi? Öyle demiyorlar mı? Boş ver. İkramiden açığa çıkanı boş ver. Hepsi böyle demiyorlar mı? Sizin hakikatiniz bu. E tamam, buysa şimdi kabul edin onu.
Bu kadar kolay. Sonra kabul ettikten sonra o bırakın. Tamam mı? Bu böyle. Arkadaşlar bu böyle. Sen eksik. Zaten sisteminiz bunu nasıl kabul eder ki? Sadece bunu kim kabul eder biliyor musun? Kendi zannında ötesinde bir tanrı var etmişse, tapınma güdüsüne kulluk ediyorsa o kabul eder. Artık sizler bunu kabul edemezsiniz. Artık duydunuz. Çünkü kendi hakikatiniz bunu asla kabul edemez. Nasıl kabul etsin? Gülere nasıl kabul etsin? Oya nasıl kabul etsin? Artık sen duydun ve bildin, iman ettin ki ben sonsuz yaşama aitim. Benim varlığım o, kaynağım o. O şimdi ve burada olmadıktan sonra var olmanın, yaşamanın ne anlamı var ki? Evet, şimdi kendi değerini kendin pula çevirmezsen, kendi değerini kola, kula, köleye çevirmezsen hiçbir güç bunu çeviremez. Ne olursa olsun, sana ne yaparlarsa yapsın, dilinle söylediğini kalbinle söylemedikten sonra sana birisi dayatsa, zorlasa, dese ki bundan, bu hakikatten vazgeç, dilinle söylese, kalbin onu değiştirmedikten sonra gene ışıldarsın ki. Ama öyle bir hale geldik ki insanlık böyle bir şeye nasıl inanıyor, var ediyor? Ve insanlık bunu inandığı için ne yapıyor? Bu onun için gerçeklik oluyor. Çünkü kendi mevcudiyetindeki sonsuz yaşam dediği bilinç öyle bir güce, öyle bir kudrete sahip ki neye inanıyorsa onunla dünyasını örüntülüyor, onunla görüyor. Artık yeter. Dünyanın bize insanlık dediği şeyi bırakıyoruz. Ve hakiki mirasım olan Yaradan'ın sonsuz varlığını ben olarak kabul ediyorum. Değil mi arkadaşlar? O ona ait mana ne? Ona ait yaşam ne? Onları kabul ediyorum. Ona ait yaşam ne? Sonsuz, sınırsız. Sadece yaşamı biliyor. Kadrini, kıymetini biliyor. Yaşamı doya doya yaşıyor. Değil mi? E, tamam, bunun yansıması olarak gündelik yaşamında nasıl? Öyle davranacaksın. Kadrinin kıymetini bileceksin. Nasıl? Mevcudiyetinde ne varsa, görüş alanında ne varsa, ne var? Evdeysen, burada oturuyorsan, burada görüş alanında ne varsa, sen ne kadar değerliysen, ne kadar kıymetliysen, ne kadar sonsuzsan, ne kadar özgürsen, dokunduğun şeyler hep ona göredir. Sen buradaysan, burada olmayan şeyler hayatından bir bir çıkar mı Güler'e?
Sen kıymetlisin, değerlisin değil mi?
Evet hocam.
Dokunduğun her şey, değil mi?
Yani ben gördüğüm dünyanın kurbanı değilim. Gördüğümü ben yaratıyorum.
Evet. Teşekkür ederim. Yani hayatına çekti. E, eşya da alsan kendine göre değil mi? Kendine maksimum değerde kıymetli bildiğin mi?
Evet. Değer. Evet. Değer.
Onu ise ona göre alıyorsun.
Evet. Kendi değerinde değerlendiriyorum.
Gidip değer, heh, kendi değerinde sana yakışanı alıyorsun.
Eyvallah.
<laughs> Hatta <laughs> çok özür dilerim. Hatta Tanrı'nı bile öyle oluşturuyorsun. Kendi değerine göre. Peki nasıl tanrılar oluşturuyorsun kendi zannınızca? Burası kapalı geçsin biraz arkadaşlar. Kendi zannınızca nasıl tanrılar oluşturuyorsunuz? Fark ediyor musunuz? En azından naif olsun, nazik olsun, sevgi dolusu olsun, sevgi dolusu olsun. Seni cezalandırmasın, yargılamasın, oradan oraya sürüklemesin, seni test etmesin, sarsın, sarmalasın, sana değer versin. Görüyor musunuz bilincinizi? Tanrıcıklar oluştururken bile nasıl tanrılar var ediyorsunuz? Bunları bilinciniz var ediyor. Fark ediyor musunuz?
Hocam sesiniz mi azaldı? Bende mi böyle?
Ses gitti.
Evet Gülerem, ben de gitti.
Şimdi geldi.
Tamam.
Tamamen gitti.
Değil mi? Peki arkadaşlar, nasıl nasıl tanrıcıklar var ediyoruz değil mi?
Geldi.
Yani tapındığımız ötemizdeki bir tanrıyı var ederken bile kendi bilincimizin yansıması olarak var ediyoruz. Değil mi? Yoksun, yoksul, gariban, cahil. Yani dilinle söylüyorsun da kalbinle nasıl iman ediyorsun böyle? Seni yargılayan, cezalandıran, öteleyen, seni sürekli takip eden, özgürlüğünü kısıtlayan bir tanrıcık. Ve mutlu musun? Oysa ne kadar naif ve nazik, ne kadar kadri şinas, ne kadar özgüvene sahip, ne kadar seni saran, ne kadar sevgi dolu. Hep senin bilincinin yansıması. Oluşturduğun tanrın bile, ötendeki bir tanrı bile senin kendi bilincinin yansıması. Yadigar, görüyor musun bunu?
Evet, görüyoruz hocam.
Ha, evet. Tanrı, Tanrı bile oluştururken nasıl bir tanrı? İşte tüm bu ta, Tanrı'nın kitaplarını bile tercüme edenler, ifade edenler bile kendi bilinçlerinin yansımasına göre okuyup görüyorlar, anlıyorlar. Eğer başka bir şey olsa bile buna yorumlayarak bakıyorlar, görüyorlar. Ne olduğunuzu fark ediyor musunuz? Hayatınız nereden akıyor fark ediyor musunuz?
Kim olduğunuzu fark ediyor musunuz? Görüyor musunuz? Nasıl bir yaratım bilincine ve gücüne sahipsiniz? Şimdi yeni bir bilinç ve yeni bir benlik inşa etme anı. İlk başladığımız günden beri aynı şeyi söylüyoruz, değil mi? Oluşturduğunuz kimliklere kendinizi hapsetmeyin. O oluşturduğunuz kimliklerde siz kendi mananızı, kendinizdeki olan şeyi zevk etmek için, deneyimlemek için, açığa çıkarmak için var ettiniz, seyrettiniz. Orada kendinizi hapislerseniz, kilitlerseniz şimdi ve şu anki anın tadını kaçırırsınız. Şimdi var olma zamanı. Şimdi yeni bir bilinç inşa etme zamanı. Tüm bu çalışmaların hepsi ana özeti sizi o bilince taşıyabilmek için. Sizi yaşamınızı o bilinçten akan bir hakikate, bir gerçekliğe ulaştırabilmek için. Bunlardan en önemli araçlardan bir tanesi nefes. İlk başlarda çarpık nefes alışkanlıkları ve hava solumakla başlayıp sonrasında bu işi bilen bir arkadaşla beraber gerçekten bu nefes alışkanlıklarından, nefes alışkanlıkların oluşturduğu bilinçlerden, nefes alışkanlıkların oluşturduğu kimliklerden yeni bir bilinç inşa edebilmek için nefesinizi, niye ekranınızı açın diyorum? Nefesinize baktığım zaman görüyorum. Nasıl nefes alıyorsan öyle düşünüyor, böyle yaşıyorsun, yaşıyorsun. Nefes alışkanlıklarını değiştirerek mevcut oluşturduğun çukurdan, mevcut oluşturduğun karanlık dünyadan ışıldak olduğun bir anını, bir bilincini hatırlayarak oraya fokuslanarak, orada kendini var ederek ve dünyanı oradaki bilincinle örüntülemeye başlıyoruz. Çünkü oradaki bilincin ne diyoruz? Hiçlikten gelerek tüm samimiyetimle şunu ifade ediyorum. Yüreğine şunu fısıldıyorum. Nasıl muhteşem bir varlığa sahipsin. Bunu dillendiren, bunu ifade eden hakikat kendi hakikati. Lütfen fark et. Ne diyor? Sen masum ve kutsalsın. Evet, seni de buradaki bilincini fark etmeye, buradaki değerini bilmeye ve hayatına o noktandan bakmanı rica ediyorum.
Her halükarda ve her durumda neyi yaşamışsan yaşa, hangi durumda olursan ol, bu senin evrensel hakikatin. Bak bir daha tekrar ediyorum. Nerede olursan ol, neyi yaşamışsan yaşa, hangi kimlikle açığa çıkmışsan çık, bu tutunduğun kimlik senin gerçekliğini oluşturuyor. Fakat hakikatini değil. Gerçekliğin sadece o an yaşadığın duygunun ve düşüncenin sonucu. Tekrar edeyim. O an yaşadığın şey senin o anki düşüncenin ve duygunun sonucu oluşturduğun kimlik. Ama ikraminden açığa çıkan ifade şu: saf ve masumsun. Nerede olursan ol, hangi durumda ve hangi halde olursan ol, bu senin evrensel gerçekliğin. Bak, dünyasal demiyorum arkadaşlar. X bir coğrafyada demiyorum. X bir ülkede demiyorum. Evrensel hakikatin. Ne kadar? Dünya, güneş sistemi, ondan sonra Samanyolu galaksisi, ondan sonra Andromeda, ondan sonra ondan sonra makro, ne kadar çıkabiliyorsan ne vardı? Bir ara şey vardı değil mi? Hem gözünden bir arkadaşım böyle bakıyordu, makro sistemi gösteriyordu. Sonra mikro sistemi gösteriyor. Hem makro sistemde hem de mikro sistemde. Her halükarda ve her durumda bu senin hakikatin. Çünkü senin hakikatini oluşturan, var olan şey yaşamın özü. Canın kendisi. O can, o can dediğiniz şey de saf ve masum. O can dediğin şey de tek ve vahid, son. İçi ve dışı olmayan. Arkadaşlar, içi ve dışı olmayan. Dilerim ki bu içsiz ve dışsız olma durumunu deneyimlersiniz arkadaşlar. Bu yaşanılabilen bir şey arkadaşlar. İçi ve dışı olmadan bir yaşam var ve bunu bu deneyimlenen bir hal. O ya, bu deneyimlenen bir hal. Onu deneyimlediğin zaman son oluyorsun.
Evet.
Tek bir bilinç. İçi ve dışı yok.
Evet.
Artık kayıtlardan ne olmuşsun? Özgür olmuş oluyorsun.
Nasıl bir nasıl bir bilince sahipsin değil mi? Ve bu nasıl bir şey biliyor musun? Bu evrensel. Peki bulunduğun noktandan görüş alanını, göre, görme alanını, görme kapasiteni büyüttü. Nasıl büyüttü? Bu gözü, gözünle bakıyordu. Bulunduğun noktayı sadece dört bin angstromla yedi bin angstrom arasındaki görme aralığını de, değerlendiriyordu. O da odanın içine baksan sadece bir kıl aralığı. Bu tüm gördüğün şeyler var ya, totali bir kıl aralığı kadar. Sadece o kadar kısmını görebiliyor. Altında ve üstünde sonsuz yaşam formları var. Sonsuz. O sonsuz yaşam formları, formlarıyla bile kendi hakikatini, son ve saf olma bilincini ve bilincini buraya taşıdın. Önce kabul ediyorsun. Bak, taşımak değil. Önce bunu kabul ediyorsun. Artık o sende yerleşiyor. Açılıyor, açılıyor. O noktan da emin olma derecene göre bu varlık skalasındaki canlarla da ne yapabilirsin? Şu an ve şimdi istiyorsan iletişime geçebilirsin. Varsa. Bu neyse, konumuza dönelim. Bu görme aracın gözlerin dört bin angstromla yedi bin angstrom arasını görüyor ya, milyarlarca büyüten bir mikroskopla baktığın zaman o biz biraz önce kendi görüş alanının içinde kötü diye nitelendirdiğin şeyler hepsi tek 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 kaybolur gider. Daha sen bir gözlük aracını kullanarak, algılama aracını kullanarak olana yüklediğin tüm anlamlar değişti. Ama bu önemli değil. Önemli olan senin kendi bilincindeki saflığı ve berraklığı görüp idrak edebilme. İşte insanı değer yapan bu. Kendini bu noktada terakki edip kendi farkındalığını deneyimleye, bak, kendi farkındalığını deneyimleyebilene insan ve bu farkındalığını bilinçli olarak yaratım teknik ve teknolojisini kullanabilene insan. Şimdi hatırladık değil mi arkadaşlar? Artık kim olduğumuzu, ne olduğumuzu hatırladık. Rica ediyorum arkadaşlar. Elbette ki hepimizin farklı algısı ve farklı bilinç seviyeleri olur. Ama böyle bir şey ortamda, böyle bir durumla karşılaştığınız zaman o cana da onu önce sararak, kabul ederek, eyvallah diyerek onun bu hakikatini hatırlatın. Sadece biz şunu yapabiliriz, hatırlatabiliriz.